Neyse şuradakini yık. Bunun ne işim yok.
Oğlum benim enerji ne yok oldu ya.
Bir şey getir de yok.
Dur şu yeni aldığımız yerleri keşfedem. Senin bana fazla enerji atacak var mı? Aylık mineral atabilirim.
Kaç istiyorsun?
20 atarsan 20 veririm mineralden. Aylık ama.
Diyorsun.
Diyorum.
Ben bir süre yapabilirim bunu.
Construction complete.
Gönder o zaman. Benim de şeyimi gönder.
Sen göndereceksin. Sen göndereceksin.
Ben senin şeyini yapabiliyor muyum ayarını? Offer trade. Research.
Yani Çinli olmuşsun.
Ben sana mineral verecektim. Monthly.
Aynen.
Dur hatta onu 20 yapalım. Şimdilik 10 yıl yapıyorum. Ona göre uzatırız. Sen de at aynısını.
Research complete.
Ben bir şey vermiyor mu?
Sen kendin atacaksın. Ben senin şeyini atamadım. Sen bana kendin 20 enerji atacaksın.
Yok oğlum, öyle olmaz oğlum, dur bak. Nasıldı?
At o zaman, ben bilmiyorum.
Ben sana
Fleet stance deyince ne oluyor bu construction'ları?
20 seyir veriyorum.
Bu construction'lar var ya, fleet stance deyince ne oluyor?
Hiç bilmiyorum. Hiç.
Ben
Türkiye sen Starbase sileceğim diye Star şeylerini silmişsin.
Hı, gönderdim.
Bazı topraklarını silmişsin.
Evet, toprağı nasıl siliyorum ama ben onu anlamadım ya.
Toprağını silmişsin sen.
Tamam, ben sadece oralara outpost attım.
Ay geçince mi? Outpost sen şeyi Starhold'u sileceğini Starbase'i de silmişsin.
Topraklar mı gitti?
Toprakları gitmiş birkaç yerde.
Haydi.
Allah'tan içindekiler ya, yoksa içindekiler olsa direkt kaparlar. Ya da benim görebildiğim bunlar. Güzel, güzel. Kartal'a mineral vermemiz dışında her şey iyi. Ama o da enerji veriyor zaten. Zaten bizde çok mineral yeri var. Birazdan onları alacağız. Çok iyiyiz. Ekonomi olarak mükemmeliz. Bir de kapasiteyi yapsak.
Bir 5 dakika mola mı versek ya?
Bitiyor zaten ya. Son 20 dakika. Ama biraz mola verebiliriz. 2-3 dakika.
Hemen geliyorum o zaman.
Peki.
Serdar yayın aç da seni izleyelim ya burada. Gerçi değil mi?
Şimdi ben Star Fort'ları bir sileyim de.
Başlayalım mı? Geldik mi?
Geldi mi ki?
Devam.
Vodan'la Zikun.
Devam.
Tamam.
Ya bir tane kurbağa gibi bir yaratık bana savaş açtı ya.
Of, düzelttim sonunda.
Haydi.
-1.
Naval kapasiteyi bir arttıramadım ya. Bu naval kapasiteyi arttırmayı da
Onu şeyden yapacaksın. Starhold'da bir tane Starbase'in bir üstü olan Starhold'da bina var.
Construction complete.
Oradan.
oldu yapalım.
Construction complete.
Ay çok büyük bir şey buldum ben. Ha, Free Traders. Bu ticaret ülkesiymiş. İyi. Sıkıntı yok.
Construction complete.
Abi ben sonunda sıfıra getirdim enerjiyi.
Hı.
Atayım mı kaynak?
Şu an neye ihtiyacım var? Bir tek Consumer Goods ihtiyacım var.
Hı hı.
O artı 7 şu an. Diğerleri 20'nin üstünde. Bir de enerji işte.
Hı.
Onu da şimdi arttıracağım.
Tamam. Dur.
Yeni şehrimden basacağım.
Research complete.
Gene birini bulduk.
Edirne.
Trade. Consumer.
Ben çok fena askerileşiyorum ya.
Şu an askerleşme zamanı ya. Topraktan aldım, büyüme zamanı.
Incoming transmission.
Aa bu kim? Kedişiyi buldum.
Colony established.
Füzyon reaktörünü araştıralım.
Construction complete.
Teknoloji kaç geliyor sana?
Bana mı?
Hı. Bana değil.
241.
Teknoloji ne? Hangisi ya?
Üstte şeyin yanında.
Patates.
Influence'un bir sağındakinin sağı.
Benim 400'dü 317'ye düşürdüm mecbur şimdi şey yapıyorum.
Ha, benim 156.
Gemi basıyorum.
O senin teknoloji araştırman lazım. Teknoloji şey araştırıyorsun. Önüne geliyor ya ara sıra. Artı 20
Şu an drama bende inferior çekiyor teknolojide.
fizik falan. Nasıl yani?
Yerimde kalmış. Teknolojide geridesin.
Ha, olabilir. Öyleyizdir, yapacak bir şey yok. Yetişemiyoruz robotlara karşı. Günümüzün dörtte biri üçte biri uyumakla geçiyor.
Aga be.
Her gün onu düşünürsen bir yılda sana 5 teknoloji yapar.
Inferior ne demek? Daha mı güçsüz?
Sen bence şey yap. Ben gireyim sana.
E,
Senin bütün popülasyonu ben robot yapayım ne dersin?
böyle oynamak istiyorum ya. Yoksa ben de robot olurdum. Ona bakarsan beni evlatlık almak isteyen de var ya.
Bir de şimdi düzen değiştirmeyeyim.
Ha, arkadaşlar
Ülkenin şu an çok güzel. Ekonomi olarak.
benim babayı dövebilecek varsa ben hemen gelirim anında.
Hı.
<laughs>
Babayı dövecek mi?
Şu an erken kanka ya. Senin baba hepimizi tokatlar.
Neymiş? Bir de Fallen Empire çok yararlı değilmiş.
Niye babayı niye babayı dövsün diyorsun?
Özgür olup robot olacak.
Öyle mi? Hı.
Çünkü benimkilerin gününün yarısı uyumakla geçiyor. Ben bunu fark ettim.
<laughs>
Bu adam benden güçlü ya. Bir tık dayanırsam gemi basıyorum şu an.
He, ben fazladan edik basmışım. Bunları hep şu an öğreniyorum bak.
Ya bu oyunun öğrenmekle geçsin, ne olacak ya?
Biz de bilmiyoruz.
Construction complete.
Şöyle bir donanma basalım.
Oo, güzel.
Research complete.
Hmm, çok güzel, nice. Teknoloji hızlandırmak lazım ya.
Anladım. Birisiyle iletişime geçiyoruz ama
Aa, ben de biriyle konuşmaya başladım.
ben konuşmuyorum.
Beta Alliance mı?
Yok.
Ah, tamam, farklı o zaman.
Kim insult attı bana?
Emin ol ben değilim.
Adam benimle savaşta küfür ediyor bana ya.
Ha,
Edepsize bak.
<laughs>
bu kimmiş ya?
Her şeyin topraklarında.
Linity.
Benim Galaktik'in
Oo, kaç K getirdi? 3.6K getirdi. Sen gitme oraya.
Abi al al. Kimi istiyorsa. Birini aldı benden ama kimi aldı bilmiyorum.
bu NATO'ya bir dalmak lazım ya. Türkiye senle bir dalsak çok iyi olur NATO'ya. Sen kendin savaş açabiliyor musun?
Nota mı?
Burada NATO diye bir ülke var.
Ha, federasyon kuracağız dur.
At at at. Ama sen vasalsın, atabilecek misin?
Nerede kuruluyormuş?
Açtı mı federasyon şeyini?
Sallar atamaz.
Vasallar atamaz, evet, ben de onu düşünüyorum.
Bu ne lan?
Bakayım, açtım şu an diplomasiden federasyonu.
Tamam da vasalsın, yapamazsın. Vasallıktan çıkman gerek.
Kaç. Kaç. Tamam, çık buradan.
Form Commercial Pact. Bu ne ya?
Özgür abi ne biçim büyüdün böyle?
Hı?
Bir anda büyüdüm bakıyorum.
Hı.
Bu ne abi?
O sağ tarafı ben istiyordum ama kapan kapan olacak.
Ya burada küçük bebekler gördüm ya. Primitif Ceret diye.
Ben Pollux'a kadar gelmeyi planlıyorum. Pollux'tan sonrasına gelmeyeceğim. Salarsan o Pollux'u sevinirim.
Neresi?
Pollux.
Pollux nere lan?
Dur hemen söyleyeyim. Yaratık var ya, onun üstü.
Yaratık mı? Yaratık.
Hostile Fleet var bende. Senin Jarat al Jarat diye. Hı.
Tamam. İmulgaran diye bir yer var. Orayı demiyor musun?
Onun üstündeki Pollux'u alacağım. Ben salacağım. Seninle sınırımız orası olsun.
Ha, ben orayı görmüyorum ki. Ben orayı görmüyorum.
Bir üstü alacağım, bırakacağım ben. Zaten daha da bir şey yok. 3 yıldız var burada.
Ha bu Next'in
Construction complete.
gücünü nasıl göreceğim ben?
Ha, Commercial Park yaptık Türkiye'de. Heh, hele şükür Türkiye her yerini gördüm ya. Dalalım mı şimdi Neox'e? Kim Elay bunu?
Şu an federasyonu kurduk mu biz? <laughs> Birleştik mi?
Federasyon değil bu.
Ne bu?
Oğlum ben adama savaş da açamıyorum.
O ne lan?
Açamıyor musun? Ben açabiliyorum.
Ama Elay değiliz.
Ay, o ne?
Ben bunu keşke almasaydım ya.
Kaç K'ları var bunun? Oo, bayağı K'ları var ya. Aa, beni işgale geldiler ama saldırmıyorlar. Mining Station Murdered. Bunu da yıkacaksın değil mi? Evet.
Kardeş sen bir gelsene ya.
Tamam.
Senle bir savaşalım biz, gel gel.
Ama gücüne bak da adamı sonra patlama. Hani bir toprağı var mı çok?
Yok yok. Şey ya. Alien'larla savaşıyorum şu an. Toprak ilerleteceğim.
Ha.
Eldin.
Dur ben birazcık daha game basayım.
Oğlum benim Starbase kapasitem düştü. Neden?
Bilmiyorum. Bu arada bir tane teknoloji 20 naval kapasite veriyordu. Ya da 30 mu bilmiyorum. Onun bir an önce yap.
Diplomasiye gönderdiğimiz adamı nereden basıyoruz?
Onu diğer diplomasi işlemi yaparken seçiyorsun abi.
Tam seçiyorum da recruit nasıl yapıyoruz?
Recruit yapmıyorsun. Yeni bir işleme vereceksin, öyle bu gidiyor.
Bak şimdi 3 tane var. Üçü de bir yani.
Füzyon reaktörü oldu. Research Station output alalım. Research artsın.
Hayda, benim yemek de azalmaya başladı. Bir şeyler oldu benim ülkede.
Bir darbe mi hissediyoruz?
Alien Hive geldi ama Alien Hive'ı nasıl karşı koyabiliyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 1.2 kaç yapar? 7.2 yapar. Bizde kaç K var? 2.7. <laughs> Alamayacağız bu arkadaş. Bu toprak gitti abi. 34 tane mineral vardı. Püh.
Kedeşi Berserkers kim ya?
Zaten
Abi ta haritanın diğer ucundaki insan adam bana geliyor, diplomatik insult atıyor.
2.8
Construction complete.
Equivalent ne ya? Eşit derecede mi oluyor?
Eşit derecede.
Teknolojisi bende eşitmiştir amanın.
Yani
210 falan diyordu. Bende 148. Neden, nasıl, neden eşit diyor bu?
Neyse ben dönüş koloni atmaya devam edeyim.
Ships upgraded.
Kurbağa adam harcıyor beni ya.
Kim o?
Ya Deşi berserker bir şey.
Ha, bana şey attı o ya. Diplomatik insult attı.
Saldırsana birlikte şey yapalım.
Ben mi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir şey soracağım. Toplam gemi gücün kaç? Shiplerinin toplam gücü.
Ya ben şu an basıyorum 3.5K falan.
İşte bende maksimum 2K. <laughs> Öyle düşün.
Ya adamın da bir 3K falan. Ben şimdi yeni gemi basmaya başladım.
Ben oraya nasıl geleceğim ki? Ben haritanın diğer ucundayım.
Ya adam hazırlıksız yakaladı beni ya.
Galactic Destroyer kim abi?
Benim kanka.
Crocus. Anladım kanka.
Şimdi
The Demographics tab tracks the makeup and spread of our empire's populace.
Unknown. Ben seni anlayamıyorum.
Construction complete.
ben nasıl rival seçiyorum? Onu bir anlatır mısınız bana? Aha, rivalry ending.
Hostile fleet engaged.
Nota benim Ela'yla savaşıyor. Nasıl alabilirim ben buna?
Construction complete.
Bu var psikolojisinden açamıyorum savaşı ya.
Yani.
Keşke almasaydım. Aa dur.
Edirne yemek bas oğlum.
Dur. Governing Ethics'i değiştiremiyor muyum ben? Alo.
Neyi?
Hı.
Governing Ethic'leri değiştiremiyor muyum?
Biliyorsun diye biliyorum ama nasıl olduğunu bilmiyorum.
Reformdan mı ki?
Üf, savaş var.
Reform, Reform Government'tan oradan değiştirebiliyorsun.
Hı? Arıyorum ama bulamadım. Bir açtım bakabilir misin? Ya da bakabilirsin.
Savaştaymış. <laughs>
Bir de bakabilirsin sanırım. Lazım çünkü bir an önce bitirmem gerekiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Alien'lara bir K'yla gittim, adamlar yok etti abi. 700'lük gücüyle.
Teknolojin yoktur.
Geri çık abi, geri çık.
Hı.
Vallahi yok ettiler ha.
Adamın 5K şey varmış. Oğlum gezegenimi işgal ediyor ya.
Yani adamı 3K diye küçümsemeyin.
Be.
Adam teknolojik olarak üstünse 6K'nızı yer.
Bir oyun dondu.
Evet, oyun dondu şu an.
Vallahi
Opsin ÇG. Geldik. Dondu.
Bende hiç gelmedi şu an. <laughs> Ha, geldi evet.
Geldi. Geldi.
neyse zaten saat 1 oldu.
Şu an yine dondu.
Dur abi bir kapatmadan şunu çözsem mi ya? Bir baksın yayına.
Yarın çözersiniz İkoncuğum.
Unuturum yarın ama. Bir dakika iş en fazla. Biri bir
Yarın bir daha sorarsın.
unutmayayım hiç. Unutmamak için abi hiç.
Benim o ordu gitti zaten.
Ya bugünden yarına unutmazsın be Zikon.
Belli olmaz abi.
Peki hadi sinki yiyelim.
Abim başlat demedim ben, durdur dedim.
Hı.
Ben durdur biri bir yayınıma baksın dedim durdurlukken.
Hadi dur. Abi bakın şuna yanına. Allah.
Bakıyorum kanka.
Ayıp ediyorsunuz. Bakın şu yayınına ne ya.
Kapatıyor muyuz?
Kapatacağız.
Bir 3-5 ay ileri sarıp
İleri mi?
Zikon kanka yayındayım. Ne soracağım?
yani bir 3 ay falan geride.
He. Şunu Allah. Şunu değiştirmek istiyorum.
İlerliyorum.
Aa yok yok, onu değiştiremez.
Etiki. Yok mu? Harbi mi? Bunu değil.
O değişmez.
Savaş açtıran bir şey alabilir miyim?
Yok. <laughs>
Geçmiş olsun.
Pasifist kaldın.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun. Bu yazılar önemsiz sanıyordum ben hep. Neyse. Varsa şeklinizi almanızı bekleriz.
Hangi yazılar önemsiz sanıyordun?
Aa,
Hangi yazılar önemsiz sanıyordun?
Etiklerdeki. Ben onlar tanıtıyor diye sanıyordum.
Onlar çok önemli.
Tanıtıyordur diye düşündüm ben. Peki
Onlar çok önemli.
kazanmışım bu arada.
ben oyuna girerken bu dramanın etiğini değiştirip girsem.
Öyle olmuyor.
Değiştiremiyorsun.
Kapısıyla bu. Reform Government'tan yani Empire's Full Penalty. Şöyle olsam, şunu kaldırsam.
Bu seviye atlayan kaptanlar falan kendi kendine mi şey yapıyor, geliştiriyor yeteneklerini?
Hı hı.
Çalıştıkça gelişiyor.
Yani skill falan seçmiyoruz değil mi bunlara?
Hı hı.
Evet, kendileri yapıyor. Evet, hazır mıyız gençler?
Bitiriyor muyuz?
Kapatalım mı?
Tamam.
Kapatalım.
Uygundur.
Kaç sene oynadık?
Hı hı.
56 sene mi? İyi oynamışız.
Aynen.
Yarın erken oyunu bitiririz.
Yani hiçbir şey yapmadım ama olsun.
<laughs>
Olaydan beni çağırabiliyorlar savaşı değil mi? Öyle bir var mı durum?
Vardır herhalde. Olmazsa garip olurdu.
Yok yok yok.
Evet ve çıktık. Şeyi göremiyoruz mu ya kontaklardan?
Save aldınız değil mi?
Allah.
Tamam.
Oo, Galactic Destroyer 7.ymiş ya.
Türkiye sana şey diyeceğim.
Arkadaşlar,
Sen bürokrat binası bastığında stabilityn artıyor, haberin olsun.
bürokrat binası mı?
Hı hı.
Valla basacak bina kalmadı ya.
Evet gençler.
Etiklerini değiştirsen.
Yarın giriyoruz değil mi?
Hı hı.
Hiç onluk varsa ben de varım.
Aha.
Tamam. Yarın giriyoruz.
Yarın ben de buradayım ya.
Yine 9-1 arası gireriz.
Tamamdır.
Okey.
Uygundur.
İlk defa savunmacı konu oynayacağız.
Hı?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
İlk defa savunma oynayacağım.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Bakalım nasıl olacak.
Bir de oyunu ilk oynayışımız,
Babaya gelirsen böyle şeyler olmuyor.
<laughs> Hep baba meselesi hep var zaten.
sırf öğrenmek için girdik. Bunu da unutmayın lütfen.
Harbi girsem mi lan?
Abone olmayı da unutmayın.
Belki onların altında savaş açabilirim.
Görüşmek üzere.